Merhaba, bu özel analize hoş geldin. Bugün oldukça hassas bir konuya giriyoruz seninle. İslam peygamberi Muhammed gerçekten tarihsel bir kişilik miydi yoksa bir efsane mi? Bu tartışmaya bir bakacağız.
Evet, konu gerçekten çetrefilli.
Elimizdeki kaynak David Wood ve Jay Smith'in bir YouTube tartışmasının dökümü. Wood, Muhammed'in geleneksel anlatıdaki gibi yaşadığına inanıyor, yani realist taraf.
Hı hı.
Smith ise bunun bir efsane olduğunu savunuyor, yani mitolojist. Bizim buradaki amacımız da bu videodaki temel argümanları, kanıtları senin için şöyle bir ortaya dökmek.
Aynen öyle. Yani iddialar ne, dayanaklar ne? Özellikle o tarihsel ve metinsel zorluklar neler, onlara odaklanacağız. Böylece sen de bu karmaşık tartışmanın özünü daha rahat kavrayabilirsin. İnançlardan bağımsız, tamamen argümanlara bakıyoruz.
Harika. O zaman hemen Wood'un, yani realist görüşün argümanlarıyla başlayalım. Temel tezi neydi? Muhammed bildiğimiz gibi yaşadı. İşte 570 doğumlu, 610'da vahyi başlıyor, 632'de vefat ediyor vesaire.
Evet, Wood'un en çok üzerinde durduğu şeylerden biri, hatta belki de en çarpıcısı, utanç prensibi dediği kavram. Yani diyor ki, İslami kaynaklara bakınca Muhammed hakkında o kadar çok potansiyel olarak utanç verici veya sorunlu görülebilecek detay var ki,
Mesela ne gibi detaylar?
şey gibi, ilk vahiy geldiğinde bunun şeytani olduğunu düşünmesi, hatta intihar etmeyi aklından geçirmesi, işte büyüye maruz kalması, o meşhur şeytani ayetler iddiası, hatta zehirlenerek oldukça acılı bir şekilde ölmesi. Wood diyor ki, sonradan idealize edilip yaratılan bir peygamber figürüne bu kadar kusurlu detay eklenmez, bunlar gerçek, hataları olan bir insanın izleri olmalı.
Peki bu utanç verici dediği şey, yani bugünün bakış açısıyla mı utanç verici, o dönem için normal olabilir mi bazıları?
Güzel soru. Wood da buna değiniyor. Yani diyor ki, evet bugün bize çok garip gelen bazı şeyler, mesela çocuk yaşta evlilik gibi konular, o dönem normal karşılanmış olabilir. Ama bahsettiğim diğer örnekler, yani o intihar düşüncesi, büyü etkisi falan, bunlar diyor o dönemin Müslümanları için bile sıkıntılıydı.
Evet.
Hatta kaynaklarda bunların üstünün örtülmeye, yumuşatılmaya çalışıldığını görüyoruz. İşte bu durum hikayelerin sonradan uydurulmadığının kanıtı olabilir diyor.
Anladım. Yani o dönem için bile sorumlu olan detayların varlığına işaret ediyor. Başka argümanı var mı bunun?
Var tabii. Mesela Muhammed'in güç kazanma sürecinde erken kaynaklarda anlatılan işte aldatma, rüşvet, şiddet gibi yöntemlerin hani idealize edilmiş bir efsanevi karakterden çok gerçek bir politik figürün stratejilerine benzediğini söylüyor.
Politik gerçekçilik yani.
Aynen. Bir de psikolojik bir profil çiziyor. Muhammed'in bilinen çocukluk travmaları var, yetim kalması gibi.
Bunun yetişkinlikteki bazı tutumlarıyla otoriteye karşı gelme, Tanrı'nın baba fikrine mesafeli duruşu gibi tutarlı olduğunu, bunun da sonradan kurgulanmış bir karakterden çok gerçek bir kişiye işaret ettiğini savunuyor.
İlginç bir yaklaşım. Peki şimdi madalyonun öbür yüzüne bakalım. J. Smith yani mitolojist ne diyor? Onun temel tezine.
Smith çok daha radikal bir şey söylüyor aslında. Diyor ki bu geleneksel anlatıdaki Muhammed figürü tarihsel olarak hiç yaşamadı. Ya da en azından bildiğimiz şekliyle yaşamadı. Bu sonradan oluşturulmuş, belki de zamanla evrimleşmiş bir kurgu.
Vay be. Peki bu iddialı tezi neye dayandırıyor? Kanıtları ne Smith'in?
İlk ve belki de en güçlü argümanı zaman çizelgesi sorunu. Yani diyor ki Muhammed hakkında bildiğimiz ne varsa en erken biyografi İbni Hişam'ın yazdığı Siyer.
Evet, 833 yılı sanırım.
Aynen. Hadisler, Buhari, Müslim falan 870'ler ve sonrası. Tefsirler 923'ten sonra. Yani Muhammed'in iddia edilen ölüm tarihi olan 632'den en az 200-300 yıl sonra yazılmış bütün bu temel kaynaklar.
200-300 yıl, bayağı uzun bir süre gerçekten.
İşte Smith de diyor ki arada bu kadar devasa bir boşluk varken hikayeler nasıl değişmez? Nasıl yeniden kurgulanmaz? Bu süre bunun için yeter de artar bile.
Mantıklı bir soru işareti. Peki başka?
İkinci olarak coğrafi sorun var. Bu temel kaynakların yazıldığı yerlere bakıyorsun, çoğu Bağdat, Basra gibi kuzeydeki Abbasi şehirleri. Yani olayların geçtiği iddia edilen Hicaz'dan, Mekke ve Medine'den yüzlerce kilometre uzakta.
Yani hem zaman hem mekan olarak bir kopukluk var diyor.
Aynen. Daha da önemlisi Smith, erken dönem arkeolojik bulgulara ve dil bilimsel verilere bakıyor. Mesela bulunan sikkeler, kaya yazıtları, hatta Kur'an Arapçasının kökenleri, bunların hepsi diyor İslam'ın ilk çıkış yerinin güneydeki Hicaz'dan çok daha kuzeydeki bölgeler, bugünkü Suriye, Ürdün, Irak civarı olduğuna işaret ediyor olabilir.
Bu çok ciddi bir iddia. Yani hem zamanlama hem de mekan konusunda geleneksel anlatıyla çelişen kanıtlar mı var?
Smith'e göre evet ve üçüncü temel noktası da bu. 7. yüzyıl kanıt eksikliği. Yani Muhammed'in yaşadığı iddia edilen yüzyıldan hiçbir çağdaş İslam dışı kaynakta veya arkeolojik buluntuda Muhammed'den, Mekke'den kutsal bir şehir olarak, Kur'an'dan veya kendilerine Müslüman diyen bir topluluktan bahsedilmiyor diyor.
Hiç mi? Sıfır mı?
Smith'e göre evet, bu spesifik anlamlarda sıfır. Bulunan en erken sikkeler bile ancak 690'larda Abdülmelik döneminde İslami semboller taşımaya başlıyor. Öncesinde Hristiyan veya Zerdüşt motifleri var.
Kaya yazıtları da geç ve genelde kuzeyde. Hatta Kur'an'daki Muhammed kelimesinin bile aslında başta bir isim değil, övülmüş olan anlamına gelen bir sıfat olabileceğini iddia ediyor.
Peki Smith'in bir alternatifi var mı? Yani tamam, geleneksel hikaye doğru değilse ne oldu o zaman?
Şöyle bir hipotez öne sürüyor, belki de İslam'ın kökenleri kuzeydeki Hristiyanlığa daha yakın Arap gruplarıyla bağlantılıydı. Belki İyas İbn Kabisa gibi tarihsel figürlerin hikayeleri zamanla değişti, uyarlandı. Özellikle de 750'den sonra iktidara gelen Abbasiler kendilerinden önceki Emevileri, ki onlar daha kuzeyliydi, kötülemek ve kendi Güney Arap kökenlerini meşrulaştırmak için bu hikayeyi yeniden şekillendirdiler. Hatta ilk kutsal merkezin Mekke değil Petra olabileceğini bile söylüyor.
Vay canına, bambaşka bir tablo çiziyor. Peki Wood bu iddialara ne diyor? Yani erken kaynak yok diyorsa Smith, Wood bunu nasıl açıklıyor?
Wood diyor ki erken kaynakların olmaması aslında beklendik bir durum. Çünkü sonraki İslam alimleri o ilk belki de çelişkili veya zayıf metinleri güvenilmez bulup ortadan kaldırmış olabilirler. Tekrar o utanç prensibine dönüyor ve diyor ki işte bu kadar kusurlu detayın hala kaynaklarda kalmış olması hikayenin tamamen uydurma olmadığının en sağlam kanıtı.
Yani imha edilmekten kurtulan kusurlar gerçekliğe işaret ediyor diyor.
Aynen. Kuzeydeki kanıtlar meselesine gelince de İslam güneyde başlamış ama kuzeye doğru yayılmış olabilir, bu kuzeydeki bulguları açıklayabilir diyor. Yani biri diğerini dışlamak zorunda değil.
Peki Smith, Wood'un bu utanç prensibi kozuna karşı ne diyor? O nasıl çürütüyor bunu?
Smith bu prensibin sorunlu olduğunu düşünüyor. Birincisi diyor ki bu utanç verici denen hikayeler aslında tam tersine peygamberi yüceltiyor olabilir. Nasıl? İşte zorlukların üstesinden geldiğini göstererek büyüyü yendi, intihar düşüncesinden kurtuldu vesaire. Yani aslında bir kahramanlık anlatısı.
İlginç bir bakış açısı.
İkincisi de neyin utanç verici olduğu çok kültürel ve öznel bir şey. Wood kendi Hristiyan kültürel arka planıyla bakıyor olabilir diyor. O dönem Arap kültürü için bunlar farklı anlamlar taşıyor olabilir.
Anlaşıldı. Yani özetlersek karşımızda gerçekten temel bir kanıt çatışması var gibi. Bir tarafta Wood diyor ki, geç tarihli de olsa bu anlatılardaki tuhaf, sorunlu, kusurlu detaylar gerçek bir insanın izleri.
Doğru. Diğer tarafta ise Smith tam tersine olayın geçtiği iddia edilen 7. yüzyıldan elle tutulur çağdaş maddi kanıt, arkeoloji, sikke, dış kaynak yok diyor. Ana kaynaklar hem çok geç hem de olay yerinden çok uzakta yazılmış. Dolayısıyla bu hikaye sonradan kurgulanmış veya zamanla çok değişmiş olmalı.
Evet, bu karmaşık tabloyu senin için netleştirmeye çalıştık. Şimdi sana son bir soru bırakalım o zaman.
Bir yanda bu kadar detaylı ama yüzlerce yıl sonra yazılmış anlatılar var, diğer yanda ise olayın geçtiği dönemden kalan ama pek bir şey söylemeyen maddi kanıtlar ya da sessizlik. Tarihi özellikle de böyle inançlarla iç içe geçmiş figürleri ve olayları anlamaya çalışırken bu farklı türdeki kanıtları sen nasıl tartarsın? Yani senin için hangisi daha ağır basar? Hangi tür kanıt seni daha çok ikna ederdi? Üzerine düşünmeye değer bir soru.